Gün içindeki yaşamımızı düzenlersek uykumuz güzel olacak. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Ağırlıklı olarak öğrenci arkadaşlarımızla buluştuğum için size öğrenciliğin altın sırrını veriyorum. Beyin en fazla uykuda öğreniyor. Fakat yanlış anlamayın, o uykuda İngilizce öğretmenler falan değil bahsettiğim. Herhangi bir konuyu gün içerisinde zihnen çalışır, tekrar eder ya da bir şekilde hayret ederek, duygusal bir bağlantı kurarak öğrenir. Onun üstüne de vakitlice, vakitliceden kastım gece en geç on bir on iki gibi yatar uyur. Melatonin salgınızın maksimum olduğu işte o on bir saat iki arasında uykuda olur. Sabah da erken bir saatte kalkarsanız beyniniz gece o bilgiyi sürekli prova edip konsolide ediyor. Yani uzun süreli hafızaya atıyor ve dolayısıyla e, ders çalışmanın en baba yöntemi az çalışıp bol uyumaktır. Uyuyabildiğiniz kadar uyuyun, önce çalışın sonra uyuyun ama vakitlice uyuyun. Bunu yaparsanız öğrenme sisteminiz kapasite neyse onun tavanını görecektir. E, maalesef tıp fakültelerinde özellikle işte bu TUS sınavlarında orada burada bir sürü kritik sınav öncesi öğrencilerin supradinler efendim kahveler, aspirinler eşliğinde çalışıp günlerce uykusuz kalıp başarı göstermeye çalıştıklarını üzülerek şahit oluyoruz. Bu çalışan bir şey değil. Vücuda çok hasar veriyor, beyne çok hasar veriyor. Alzheimer hastalığı gibi henüz sebebini tam bilmediğimiz e, nörodejeneratif yani sinir bozucu hastalıkların en önemli risk faktörleri arasında uyku bozuklukları, uyku düzensizlikleri yatıyor. Uykunun ritmi çok önemli. Bazı geceler uykusuz kalmanız önemli değil ama sürekli olarak uyku bozukluğu yaşıyorsanız o ciddi bir problem ve uzun dönemde maalesef bizim bütün sirkadiyen ritmimizi, üreme döngülerimizi, düşünme döngülerimizi, tırnaklarımızın uzamasını dahi etkileyen e, böyle bir şelale tarzı bir etkiye sahip.